Arkadaşlar SA iyi misiniz? Çok güzel. Bugün sizlerle birlikte SevTech serisine modlu survival'ımıza devam ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde oynayacağız. Bu sefer sizi çok fazla sıkmayacağım. Ben video dışında yine hayvan gibi oynadım. Derken bu arada sadece 45 dakika falan oynadım. Şimdi bu bölümde yapmamız gereken bir takım şeyler var. Bunlardan birincisi artık bu bölümde yatağımızı yapacağız. Umarım bir sıkıntı çıkmaz bu konuda. Aynı zamanda yapmamız gereken görevlerden birisi de buffalo derisiydi. Buffalo derisi için de bizim ineklerden birini şaman ayini, Kızılderili ayini yaparak Buffalo'ya çevirmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle bunu yapacağız. Bu arada şu an gece oldu ama adanın kontrolü bende olduğu için artık dışarı çıkabiliyorum. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Tek baltayla bütün yaratıkları öldürebiliyoruz. Şimdi size şunu göstermek istiyorum öncelikle. Burada bizim minnoş bir ineğimiz var. Bu ineğin de bu arada canı çok azalmış ama bunu bizim Buffalo'ya çevirip büyütmemiz gerekecek. Buraya bir tane totem yaptık. Buraya bir tane de davulumuzu koyduk. Gidelim hemen diğer enstrümanlarımızı alalım ve artık ayin başlasın. Enstrümanlardan bir tanesini craftlamamıştık. Şimdi onu craftlayacağım burada. Tak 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 ve oldu. Bu böyle tepeye asılan şeyler olur ya, çıngırdak gibi rüzgar esince böyle şey yapar. Onun gibi bir şey. Şimdi bunun için blok lazım bize. Blok olarak da şunları kullanabiliriz aslında. Hemen gel bakalım. Çok güzel ayinler yapacağız şimdi. Bunu direkt şu totemin üstüne koysak olur mu acaba? Bence olur. Niye olmasın? Bunu da şuraya asıyorum tam. Şöyle tak diye. Aa, asılmıyor, bir dakika. Hemen şöyle, tamam, çok güzel. Bakalım nasıl çalacağız bunu? Ha tamam, okey. Hemen gidip diğer enstrümanlarımızı alalım. Bunlardan bir tanesi tık tık böyle. Adını yine bilmiyorum. Bir tanesi de flüt. Bunlar elimizde dursun. Bu arada yağmur başladı. Yağmur duası falan edip yağmur yağdırabiliyormuşuz bu arada. Oyunda böyle çok güzel bir özellik var. Oğlum arkam çok dağınık lan. Bütün gömlekleri, tişörtleri falan şuraya koymuşum okuldan gelince. Hadi gelin artık şu buffalo dansını yapalım. Buffalo dansını yapmak için sanırım öncelikle şöyle yapmamız lazım. İneğimizin yanında totemi koyduk. Önce buradan davula basıyoruz. Shift'e basılı tutmanız gerekiyor. Davula tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz ve buffalo dansı yapıyoruz. Şimdi arada flüt çalacağız. Bunu çalacağız. Buna basacağız. Sürekli bunları basıp alttaki şey süre, üstteki bizim buffalo dansının gelişimi. O yüzden umarım yaratık falan da gelmez bu arada. Biz daha hızlı gidiyoruz. Alttaki süreden daha hızlı gitmemiz gerekiyor. Yapacağız. Buffalo dansı, ayin, şaman ayinleri, büyüler, bir şeyler ve sanırım bitirdik. Oldu mu? Oldu lan. <laughs> Aha, çok tatlı ama canı çok az ya. Ben sana kıyamam ya. Şimdi bunun büyümesini bekleyeceğiz ve bunun ölmemesi gerekiyor. O yüzden bunu korumamız lazım. Acaba ben buna yemek falan bir şey verebiliyor muyum? Yer misin bundan? Yer misin? Bunun adı ne olsun arkadaşlar? Bunun adını yorumlarda yazın. Buna sanırım buğday falan vermemiz lazım. Buğdayımız var mı acaba hiç adada? Olmazsa bir inek daha spawn olunca onu da bufaloya çeviririz. Büyüdükten sonra öldüreceğiz kendisini ve kendisiyle görevimizi halledeceğiz. Yapmamız gereken görevlerden ikincisi yatak yapmak. Bufalo'nun büyümesini beklerken yatak yapacağız. Adaları gezerken şöyle bir şey buldum. Rice Stamps diye. Sanırım bunlarla yapabiliyoruz. Bunları öncelikle buna çevireceğiz. Bunları da buna çevireceğiz. Ondan sonra 3 taneyle oluyor mu lan? Ulan umarım oluyordur. Yoksa çok üzülürüm. Şu thatch'i yapacağız yani. Yapmamız gereken şey thatch. Bunları buraya koyacağız. Şuraya koyup riske atmak istemiyorum. Burada bunları kurutacağız. Bunları kuruttuktan sonra thatch olacak. Onlarla da sonunda artık şu yatağı yapabileceğiz. Hadi bakalım kurusun. Oldu mu şu an? Hala rengi farklı görünüyor. Anlayabilmiş değilim.
Olmuş, tamam, güzel. O zaman bunu buraya koyalım. Sonra bunu böyle kıralım. Olacak mı? Ne olur olsun çünkü. Abi oldu, sonunda yatağı yapabiliyoruz lan. Hadi bundan bir tane daha gerekiyor şu an bize. Gel bakalım, sonunda yatağı yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar mutlu olmadım uzun süredir ya. Yatak yaptığıma bu kadar sevindim. Aa, öbürü nerede? Öbürü gitti galiba. Sıkıntı yok. 1, 2, 3. 3 tane de deri koyuyoruz. Derimiz var mı? Yok deme. Hayır. Deri yapmamız gerekiyor. Bunun nasıl yapılacağını zaten biliyorduk. Wet tent yapacağız. Şimdi ben bunu size uzun uzun da izletmek istemiyorum. Bizim tuzumuz falan her şeyimiz var burada. Geçen bölümü izlemediyseniz onu izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Geçen bölümde size göstermiştim nasıl yapıldığını. Bu arada 10. bölümde seriyi bitiriyoruz. Zaten bunu daha öncesinde size söylemiştim. Tuzu koy, bunu koy, bunu koy. Keşke bunlardan toplu koyunca çıkarabilsek ya şu şekilde. Bunu asıyorduk değil mi? Sanırım böyleydi. Emin miyiz bundan? Tuzlu şeyi asıyor muyduk? Evet, asıyorduk. Öyle olmasını bekliyorduk. Sonra bir daha su gerekiyor. Bize 3 tane deri lazım. Bu işlemi şimdi 3 kere yapacağız. Buffalo da oradan bana bakıyor. Canım kıyamam ben sana ya. Seni yerim ya. Çok tatlı. Bir daha aynı işlemi yap. Tuzluyoruz şu an derileri. Tuzladıktan sonra bunları kuruması için asacağız. Tamam, artık evi kapatabiliriz. Buffalo'muza da zarar gelsin istemiyorum. Creeper mreeper bir şey patlamasın. Eğer buğday bulursak da onu besleyeceğiz arkadaşlar. Bir yandan da artık geceleri oynamak istemiyorum bu oyunu. Bundan sonra görevlere de bakalım. Yatağı yaptıktan sonra burada bir takım görevler kaldı. Bunları yapmak o kadar da zor değil. Böyle kesme tahtası gibi bir şey yapın diyor. Burada gördüğünüz üzere bunları yapmak hiç de zor değil. Şu ipi falan da yapabiliyoruz kolay kolay. Sanırım 10. bölümde hakikaten burayı bitirmiş olacağız. Belki bu bir sonraki seviyeyi de görürüz falan. Ve size yorumlarda tekrardan bekliyorum. Buradaki bufolamıza... Bufola. Bufola ne lan? Bufalomuza bir tane isim bulun. Burada bir inek daha mı var? Bu inek... Allah! Yapma. Aa, ölmedi. Sen nasıl bir cansın ya? Ben senin canını yerim. Ne patladı? Ben onun ne patladığını göremedim. Neyse sen ölme. Sen ölme. Seni hemen kapatacağım buraya. Dur. Sakın ölme. Sen benim canımsın. Tamam. Ev çok korunaklı oldu bu bloklarla değil mi? Bence de. Sanırım artık kurumuştur şeylerimiz. Bu arada bu yapraklar güzel oldu ya. Bunlar kolay kolay. Ground resin yani reçine gibi bir şeyle bunları kaplamamız gerekiyor. Ben bu işlemi bir uzun uzun yapacağım şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bundan bir sürü alsan. Bu kadara gerek yoktu bu arada. Abarttım biraz. Şunları at ya. Vallahi sıkıntı oldu. Oğlum şöyle yapmıyor muyduk ground resin'i? Bence bu şekilde yapıyorduk ya. Bunları çevirince reçine oluyordu işte. Bu arada oyunda sürekli arkanızı bir şeylere dönmemeniz gerekiyor. Yoksa böyle gelip kıçınızda patlayabiliyorlar. Yapacak bir şey yok. Hemen bunları da çevirip halledelim. Tamam, bu kadarı bana yeter. Bu oyun insanı hasta eder ya. Yemin ediyorum bu oyun insanı hasta eder. Tamam, bunları ıslatıyoruz şimdi. Reçine falan kullanarak. Bu birdi. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Tak. Bu iki. İkinciyi de asalım şuraya. Sen de orada bekliyorsun da ben seni bir yere hapsedip seni de bufaloya çevirmek istiyorum ya. Bufola. Tak tak ve son olarak da neyi koyacaktık lan? Tamam. Görevimiz neredeyse bitti arkadaşlar. Bunu da buraya astıktan sonra bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu su torbası ile işimiz kalmadı artık. Reçine ile de işimiz kalmadı. Bunu da burada bir yere koyabiliriz. Bunlar yanarsa falan diye koydum da bir şey olduğu yok yani. Ben hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Onları orada kururken bir ayin daha yapmaya çalışacağım. Bakalım işe yarayacak mı acaba? Buna tıklıyoruz, buna tıklıyoruz.
Ondan sonra flütü falan keşke önce elimize alsaydık ya. Bir yandan flüt çalıp bir yandan şunu yapmaya çalışıyorum. Yetişebilecek miyiz acaba? Rattle'ımız da olsa o tık tık vardı ya. Tık tık belki bu sefer yapabiliriz. O abi! Creeper'lardan nefret ediyorum. Creeper'lardan nefret ediyorum. Bu sefer eve büyük bir hasar geldiğini düşünüyorum. Umarım öyle bir şey olmamıştır. Bu arada gündüz değil mi ya? Niye böyle kötü kötü şeyler oldu? Oğlum sen de kaç canlısın lan? Hala ölmemiş ya. Eve bir şey olmamış bu arada. Sıkıntı yok arkadaşlar. Eve bir şey olmadı. Ayin alanımızdaki şeyler döküldü galiba. Eve bir şey oldu mu? Yok olmadı lan. Köşeden kurtarmışız. Bu şekilde kapatıyorum evi. Şurada ben bir tane şey yapmıştım ya. Rüzgar çanı gibi bir şey yapmıştık. O nerede? Herhalde gitti o bir yerlere. Ya da üstümde mi acaba? Biz bu bufaloyu da güvene alalım. Kendisi ölmesin. Evin şuralarını da kapatıyorum odunla tamamen. Kıyamam ben sana. Sana da yazık, orada aç aç bıraktık kapalı alanda seni ama. Yapacak bir şey yok abi. Yoksa ben ölüp gideceğim. Biz hemen şu görevimizi tamamlayalım. Zaten daha sonra evet şeyi de yaptık. İnek de burada. Bizim o rüzgar çanı nerede? Ona çok üzüldüm. Çok uğraştık ona. Malzeme harcadık o kadar ya. Neyse şunu craftlayalım bakalım. Ah, sonunda yatağı yaptık arkadaşlar. Yıllar sonra, bu arada masamız kırılmaya başladı yavaştan. Yıllar sonra şu yatağı yapabildik. Nasıl çalıştığı konusunda sadece geceleri uyuyabilirsin. Fırtınalarda uyuyamıyor muyuz? Ha, direkt bu yere serip uyuyor altında. Güzel. Bakalım yatak görevini de tamamladık. Artık yapmamız gereken çok az görev kaldı. Totemin yanında yemek craftla diyor. Şimdi bu arada şunu da yapabiliriz aslında. Bu oyunda tarla yapmak o kadar kolay değil. Minecraft'taki tarla yapmak gibi bir şey değil. Farmland diye bir şey yapmamız lazım. Farmland. Farmland'i nasıl yapıyormuşuz? Toprağın yanına bone meal koyunca farmland oluyormuş. Bizde bone meal falan var mı acaba? Bu arada bone var deli gibi. Bir bone meal yapıp o görevi de tamamlamaya çalışacağım. Bakalım olacak mı acaba? Seni şöyle çevirsek direkt bu şekilde mi yapıyorduk lan bunu? Oğlum sen de önüme gelip işime engel olmasan. Yalnız şunu şuradan almak biraz sıkıntı. Şunları bir bone meal'a çevirelim arkadaşlar. Görevi kabul edecek mi etmeyecek mi bilmiyorum. Toprağın yanına direkt bundan koyunca oluyormuş dediğine göre. Güzel. Ver bakalım. Şimdi toprak lan. Toprak yanına bundan koyduk. Farmland oldu. Görevi tamamladı mı? Olmadı. Çünkü bu görevi bizim köylüden trade etmemizi istiyor. Kendin craftlarsan olmaz diyor. Bunu da git suyun yanında bir yere koy diyor. Bu arada en azından yemek memek olayını hallederiz ya. Bizim üstümüzde tohum muhum bir yerlerde olması lazım. Şuraya koysak yine görevi kabul etmedi ama en azından iki tane tarla şeyimiz var. Oğlum sizin yüzünüzden şu oyundan soğudum artık. Defolun gidin lan buradan. Geri zekalı herif ya. Ben de size bu arada totemi nasıl yaptığınızı göstereyim arkadaşlar. Eğer totem bıçağım yanımdaysa. Şuraya bir tane odun koyuyoruz, tamam mı? Odun koyduktan sonra özel bir totem bıçağı var arkadaşlar. Bu totem bıçağını ben nereye koydum onu bilmem. Şurada bak. Bu totemin base'i aslında, tamamı değil ama sadece base'te de çalışıyor. Burada da iğrenç bir fare var bu arada. Totemin yanına yaptık. Şimdi buradan yemek düşürürsek eğer görevi tamamlamamıza işe yarayacak gibi düşünüyorum. Tabi bunun için bizim tohum bulmamız lazım. Tohumu nereden bulacağız lan?
Acaba şeylerden düşüyor mu tohum? Bunlardan düşüyor mu? Bu arada köpek möpek bir sürü salak salak şey geziniyor peşimde. Abicim bir rahat bırakırsanız oyunu oynayacağım ya. Arkadaşlar bekliyor vallahi, yeni bölümü uzun süredir soruyorlar. Sizin yüzünüzden çekmiyorum ya. Yemin ediyorum midemi bulandırdılar. Aklıma daha güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Gelin. Şurada bir yerde hazır şey olması lazım. Bak havuç. Bunu buraya ekip büyütürsek totemin yanında görevi bize vermesi lazım diye düşünüyorum. Şu görevden bahsediyorum. Tamam ama bunun için de şöyle bir şey gerekiyor. Biz yine bir kemik tozu falan yapalım. Bunu 2 saat gerizekalı gibi beklemeyelim başında. Bu arada yine arkam bir yerlere dönük. Umarım evin içine creeper gelip beni patlatmaz. Bu arada 10. bölümde bitirmemin sebebi çağ atladıkça görevleri yapmak çok daha uzun sürüyor. Çok zor olacak. Şimdi bunu büyüttük değil mi? Bu büyüdü. Totemin yanında düşürdük biz bunu. Bir şey oldu mu? Bir şey olmadı. Bu görevi de kabul etmedi. Bu arada uyuyalım artık. Niye biz bekliyoruz ya? Aa, sonunda uyuyabiliyoruz abi. Böyle bir rahatlığımız var artık. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Sonunda. Şimdi bana buradan bir tane bunu ver. Benim davulum nerede? Yukarıda mı davulum? Benim davulumu patlattınız mı? Davulum bu değil mi benim? Evet. Şimdi Rite of Spring'i nasıl yapacağız bilmiyorum. İki kere bundan yapsak olmuyor. Bir bundan, bir bundan yapsak olmuyor. İki kere flüt yapsak üst üste. Bu Symphony of Depths. Acaba bu ne işe yarıyor? Bu davul değil. Ne lan bu? Aa, benim davulum da mı kayıp? Abi sanırım biz davulu falan komple kaybettik. Onları tekrar craftlamamız gerekecek sanırım. Bu totem base'i ya. Ben bunu davul sanıyorum 2 saattir. Creeper patlayınca herhalde hepsini aldı götürdü. Yok ya, üzüldüm şimdi bak. Davulumuz ve şeyimiz gitti. Bu neymiş lan? Niye yerde duruyor acaba? Umarım bizim Buffalo ölmez de ölmeden şu görevi falan halledebiliriz. Neyse bu bölümde 2 tane görev yaptık en azından. Problem yok da. Ben hala bir sandıklara bakıp bir ihtimal davul buradadır diyorum ama davulumuzu kaybettik. Geçmiş olsun. O zaman bir tane bundan, bir tane bundan yine olmuyor. Neyse en azından bu seremonilerden birini yapalım. İki tane enstrümanla çok zor olacak bu arada. Yok, kabul etmiyor. Artık ayin olaylarına girdik. Bir sonraki bölüme kadar şunun büyümesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da şuradaki görevleri falan bir şeyleri yapacağız. Ayin yapmamız gerekiyor bundan sonra birkaç tane daha görevleri tamamlamak için. Ama şunu da oğlum bir artık rahat verin ya. Bana bakma öyle çakal çakal nazar gözlerinle. Terbiyesiz hayvan seni. Bizim yapmamız gereken şey buradaki görevler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de şu tahtadan olan şeyleri hallederiz. Son görevlerde de sanırım şu ikisini halledeceğiz. Bir de şunu halledeceğiz. Daha maceralı bir şekilde bitirmek istiyorum seriyi. Eğer yeni bölümün hemen gelmesini istiyorsanız da videoya şu an güzel bir like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.